Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, İstiklal TV ekranlarından yine bir programla, yeni bir programla sizlerle beraberiz. Bugünkü programımızda İnsan Hakları ve Doğu Türkistan programımızın 11. bölümünde malumunuz yarın 10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü ve bugün dolayısıyla da bundan 45 yıl önce kabul edilmiş, dünya çapında imzalanmış Dünya İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin kabulü. Bütün dünya çapında bugün anılırken tabii bununla ilgili de yaşadığımız realiteler pek de iç açıcı değil. Bu konuyla ilgili stüdyomuzda çok kıymetli bir konuğumuzla bu meseleyi ele alacağız. Sizlere konuğumu takdim etmek istiyorum. Hukuk ve Fikir Platformu üyesi Sayın Avukat Mücahit Küçük Beyefendi stüdyomuzda programımıza, yayınımıza katıldığı için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Mücahit Bey, şimdi girişte çok ufak bir bahsetmiş bulundum. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin 75. yılı dolayısıyla işte uluslararası insan hakları örgütleri, organizasyonlar, küresel organizasyonlar bugünü çok önemli bir şekilde anıyorlar ve bugüne özel etkinlikler, programlar tertip ediyorlar. Hatta geçtiğimiz haftalarda da İnsan Hakları Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliğinden Sayın Komiser Volker Türk Beyefendi de bununla ilgili beyan açıkladı. Ve farklı ülkelerde de etkinlikler dediğimiz gibi devam ediyor. Ancak yaşadığımız realite, yaşadığımız günde Filistin ve Doğu Türkistan ta bu İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin kabulünden beri hiçbir şekilde durmaksızın devam eden soykırımdan bahsediyoruz. Doğu Türkistan'da ve Filistin'de. Son şu bir aydan fazladır Filistin'de yaşananları bütün dünyanın gözü önünde yani gerçekleşen o katliamı, o acı dolu o manzaraları gözümüzün önünde getirdiğimizde yani insan olan, vicdan olan, kalbi olan hiçbir şekilde bunu tasvip etmez, hiçbir şekilde buna rıza gösteremez. Ama bütün dünya çapında yani ortada bu evrensel İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra o zulme bizzat maruz kalan insan deniliyorsa bunlar eğer o kişilerin tarafından aynı şekilde Müslümanlara yapılmakta olan bir soykırımı yaşamaktayız. Bütün dünya ülkeleri bunu görüyor. Bütün insanlık bunu görüyor. Bütün dünyada Filistin protestoları yapılıyor. Doğu Türkistan'da da aynı şekilde 74 yıldır Çin işgali altında işte kimi ülke hükümetleri bunu sistematik soykırım veya insanlığa karşı suç olarak tanımladı. Yani bu zulüm, bu Müslümanlara karşı bu soykırım yaşanırken bunu nasıl ele alacağız? Yarınki 10 Aralık İnsan Hakları Günü'nde biz nasıl bir daha yaşanmasın diye kabul görülmüş bu Dünya İnsan Hakları Evrensel Beyannamesini, yani bunun resmi olduğunu, bunun dünya çapında kabul edilmiş olduğunu nasıl söyleyebileceğiz? Biz bu soykırımları buna bağladığımızda nasıl değerlendirebiliriz? Bu konudaki sizin düşüncelerinizi, yorumlarınızı alabilir miyiz?
Aslında şöyle bir durum daha var aslında. Bu İnsan Hakları Beyanname yayınlanmadan önce Birleşmiş Milletler Genel Kurulu soykırımın önlenmesine ilişkin bir beyanname daha yayınlıyor.
Hı.
Yani soykırıma şeyden daha önce yasaklanmasını istiyor. Şeyden daha önce, İnsan Hakları Beyannamesi'nden önce soykırımı bitirelim.
Hı.
Ondan sonra İnsan Hakları Beyannamesi'ni yayınlıyorlar. Yani esasında buna bakmak lazım. Birleşmiş Milletler daha çok şeyde soykırımı önce şey yayınlıyor. Akabinde şey yapıyorlar. İnsan Hakları Beyannamesi'ni yayınlıyorlar.
Hı.
Ama maalesef devletler bu İnsan Hakları Beyannamesi'nde geçen ya da soykırımın önlenmesine ilişkin beyannamede geçen şeyleri devletler pek ciddiye alamadı. İçinde özümseyemedi. Sizin de dediğiniz gibi yani şu an bu sözleşmelerin, beyannamelerin imzalanmasına neden olan devlet, özellikle Nazi Almanyası'nın yaptığı soykırımlara rağmen hala şu an kendisi bu soykırım suçunun faili olmuş durumda.
Aynen.
Esasında söylememiz gereken aslında en önemli şey bunun nedenini insanlığın neden anlamadığı. Yani bu soykırımın, insan haklarının insanlığında neden özümsenmediğini.
Hı hı.
Yani Birleşmiş Milletler 10 Aralık'ta yayınlamış ama yani içeriğinde neler var, daha çok ne var, sadece bir bildiri olarak kalmış.
Hı hı.
Bunu devletler kendi içinde özümsemeye başlamışlar.
Hı hı.
Böyle olunca da işte devletlerin birbiriyle mücadelesinden diyeyim, artık kendi istiklal amaçları, gayelerinden mi diyeyim, artık böyle bir sıkıntılı sürece girmeye başladı bu işler. Keza Filistin daha güncel olduğu için Filistin'den başlayalım. Görüldüğü üzere hastaneler bombalanıyor, siviller katlediliyor, çocuklar katlediliyor.
Lütfen.
Ama çıkıp da bu sözleşmeleri yayınlayan kurullardan net bir açıklama gelmiyor.
ılımlı tavırlarla yaklaşmaya çalışıyorlar. Farklı bir siyasi amaçlar güderek yani net bir tavır alamıyorlar devletler. Birkaç devleti ayrı tutarsak yani bu yaşanan zulümlere ayrı net bir tutuş gösteremiyorlar. Gerek ekonomik amaçlar gerek kendi denge politikalarını sürdürmek için yani net bir durum söyleyemiyorlar yani.
Bu durumda bir izleyicilerimize hani insan hakları evrensel beyannamesinin işte içerisinde bulunduğu dikkat çeken ayrıntılar önemli. Şu anki günümüzde yaşananları yasaklayacak hani nitelikteki içerikler nelerdir? Onlarla ilgili bilgi paylaşabilir misiniz?
Öncesinde şunu söyleyeyim. Yani şimdi İnsan Hakları Beyannamesi'nin yayınlanmasını iten şey İkinci Dünya Savaşı. Özellikle o şey yapıyor. Şimdi İkinci Dünya Savaşı'ndaki teknolojiyle günümüzdeki teknolojiye dikkate alırsak bunu hala özümseyemememiz çok yanlış bir durum şu anda. İnsan haklarının başlangıcında dahi her insanın birbirine kardeşçe davranmasını söylüyor. Ama insanlar kardeşliği istemesi, dost olmasa bile şu an düşman hale gelmiş durumda birbirleriyle.
Aynen. O dediğinizde çok ilginç yani Almanya, Nazi Almanya'sında Yahudilere yapılma hani o soykırımdan sonra çıkarılmış bir şey değil mi bu İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi? Ancak şu an geldiğimiz noktada Almanya'da hani o borçluluk psikolojisi mi derler ona? Bu şeyden kaynaklı İsrail'in Filistinlilere yaptığı bu katliamı desteklediğini açıklıyor. Batı öyle, ABD öyle, başka ülkeler de öyle. Yani bunu nasıl değerlendireceğiz?
İşte dediğim gibi yani bir millet başına bu olaylar gelmediği sürece büyük ihtimal özümseyemiyor. Ama İsrail'in yaptığı bu katliama rağmen, yani kendileri Naziler tarafından katledilmesine rağmen böyle davranmasını yani açıkçası yani açıklamaya kelimeler yetmiyor. Kendisi de yaşamış bu süreci, kendisi de neredeyse yok olmaya gelmiş bir millet olmasına rağmen Filistin'e böyle davranması, yani bunu açıklamaya kelimeler yetmiyor şu anda.
Şimdi peki Doğu Türkistan'la ilgili biz Doğu Türkistan'da işte 74-75 yıldır Çin 1949 yılında Komünist Parti'nin kurulmasıyla beraber işte Doğu Türkistan yavaş yavaş istila edildi. Bir kurşun sıkmadan Doğu Türkistan'ı işgal etmiş Çin komünist rejiminden bahsediyoruz. O günlerden şimdiye kadar yani hangi alandan tutarsak tutalım Sistematik asimilasyon, çocukların milli kimliğinden, örf adetinden, aile terbiyesinden, dini ve milli bütün her şeyinden koparılması, Çinli gibi yetiştirilmesinden bahsediyoruz. Tabii belki Filistin gibi, Filistin'de yaşanan gibi, başka Arakan'da yaşandığı gibi devlet gücüyle direkt silahlarla, hani daha eskisi, daha önceki zamanlarda yapılmış gibi değil. Şu an sistematik bir şekilde işte yasal meşru zemine oturtularak bu zulüm Doğu Türkistan'da işte kadınların Çinlilerle evlendirilmesi, zorla evlendirilmesi, 2017'de ayyuka çıkmış toplama kampları politikası var. Şu an daha çok gündemde olan bütün dünyaya yayılmış Çin'in köle işçi çalıştırma sistemi ve bunun neticesinde dünyaya işte tedarik zinciri mal üretme şeyinde Uygur Türklerinin köle olarak çalıştırılmasından bahsedebiliriz. Çin'in yaptığı bütün bu zulüm, bütün bunlar İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde bahsedilen o soykırım tanımına giriyor mu sizce? Bir avukat olarak şu an Filistin'de yaşananları gözle görülebiliyor. Hastaneler dediğiniz gibi bombardımanın altında, o çocukların kan göl içerisinde videolar şu anki sosyal medya, şu anki dünya sisteminde teknolojik imkanlarla görülebiliyor. Ama Doğu Türkistan'daki hem Çin'in bilgi ablukası diyelim, hem bu sistematik bir şekilde gizlice, sinsizce yapıldığı için pek de uluslararası toplumda böyle bir Çin'e yönelik Çin'in yaptığını soykırım olarak tanımlama konusunda bir şey var. Yani böyle bir çekince mi diyelim buna, mesafeli mi diyelim? 10-12 tane ülke parlamento olarak bunu, daha çok batılı ülke bunu soykırım, insanlığa karşı suç olarak tanımladı ama daha fazla ülkenin bu zulmü bilmesi gerekiyordu. Yani orada yapılan, insanlara karşı yapılan şeyi. Sizce oradaki yapılanlar, yani her alandan bütün kollarıyla ele aldığımızda Evrensel İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ndeki soykırım tanımında değil mi? Yani oradaki zulüm.
Ya buna hayır dememek mümkün değil. Çünkü o soykırım, yani soykırımı illa şey olarak yani savaşla bir toplu bir soyu yok etmek değil. Çin'in yaptığı burada soykırımdan da öte daha tehlikeli. Yani sinsice işleyerek sistematik bir şekilde yapıyorlar. Bunu da sizin dediğiniz gibi fark etmemiş ya da fark etse bile ne söylemeye çekinen devletler oldukça fazla.
Hı hı.
Esasında sıkıntı şeyde, İnsan Hakları Beyannamesi yayınlanmış ama 10 Aralık 1948'de. Yok, bunu daha çok devletlere şey yapmışlar.
Hı.
Devletler kendi aralarındaki, kendi iç hukukundaki mevzuatla bunu düzenlemeye çalışıyorlar. İnsan haklarına saygı gösterelim, devletleri insan haklarına dayayalım ya da uluslararası sözleşmelerle birlikte biz bu insan haklarını koruyalım diyor. Ama böyle olunca da devletler kendi aleyhine olan sözleşmeleri imzalamaktan kaçınıyorlar.
Hı.
Çin de keza böyle çoğu sözleşmenin tarafı değil. İmzadan kaçınıyor, şey yapıyor. Kendi yapacaklarına karşı kendisinin cezalandırılmasını istemiyor Uluslararası Adalet Divanlarında.
Hı hı. Hı hı. Aynen. Daha önceden Hukuk ve Fikir Platformu Sözcüsü Sayın Emir Akpınar Beyefendi ile yaptığımız programda aynı şekilde İLO'nun, bu Uluslararası Çalışma Örgütü'nün Çin'e uyarılar verdiğini, rapor yayınladığını Uygur Türklerinin köleleştirilmesiyle ilgili bu konular üzerinde değerlendirme yapmıştık. Şimdi son raporlar da ortaya çıktı mesela Doğu Türkistan'daki kölelik sistemiyle ilgili Alman antropolog Doktor Adrian Zenz'in raporu. Volkswagen'den tutun bir sürü çok uluslu şirketlerin Doğu Türkistan'da işte Çin'in oluşturduğu bu İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra oluşturulan en büyük devlet eliyle oluşturulan köle işçi çalıştırma sisteminden bahsediyor raporda. Burada işte ülkelerin bu yani Çin'in bu köle işçi çalıştırma sisteminden İngiltere ordusu dahil güneş paneli olsun, çeşitli alanlarda Uygurların köle işçi olarak çalıştırılmasından bahsediyor. Buna dünyanın sessiz kalması, gerek Doğu Türkistan, yani kölelik sistemi bariz bir şekilde dünya çapında yüzlerce ülkede, yüzlerce firma tarafından kullanılıyor Uygur Türkleri köle olarak. Bunu zaten bariz bir şekilde ortada. Bu gerekse Filistin'deki bu soykırım neden hiçbir şekilde insanlar tepkisiz kalıyor? Yani neden bu zulüm durmuyor? Şu an mesela güncel olarak Filistin'de 50 günden aştı mı acaba? Yani bu kargaşa içerisinde şeyde 7 Aralık'tan itibaren 7 Kasım'dan itibaren, evet. Yani neredeyse bir ayı geçmiş. Yani bu soykırıma, bu zulme neden insanlar, neden dünya toplumu sessiz kalıyor sizce bir avukat olarak?
İlk başta da söyledim. İnsanlar daha çok başlarına gelmediği için bu durumun farkında değil. Yani özümseyememişler. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ndeki yazan hakları kendi içinde özümseyememişler. Başlarına gelmediği için ya da daha çok Avrupa toplumu için söyleyelim mesela. Bunun için bir mücadele vermediği için bu hakları kazanılmasında özümseyemediklerinden şu an kendileri de başına gelse bağıracaklar ama şu an kendileri görmediği için ya da biz şahit olmadığı bu duruma sessiz kalıyorlar.
Peki bunun yani ne de olsa bir savaştan sonra, işte İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünya çapındaki ülkeler bir araya gelmiş bir imzalanan bir mutabakat zaptıyla bu Evrensel İnsan Hakları Beyannamesi ortaya atılmış. Ama bunun siz de söylediğiniz gibi ülkeler tarafından benimsenmesi için bu hani bu tür çocukların öldürülmediği dünyanın ihya edilmesi için bu işte ülkelerin bunu özümsemesi için neler yapılması lazım sizce?
Ya buna kolay bir cevap değil yani. Şimdi onların da başına gelsin de görsünler demek çok etik bir cevap olmayacak şimdi.
Hmm,
Allah kimseye göstermesin o durumu ama daha çok işte insanları bilgilendirmek, bu durumları, bu hakları olduğunu, insan haklarının sizin de başınıza bir gün gelebileceği, bunun da tehlikesi altında olduğunu anlatmak gerekiyor.
tabii. Hı hı.
Şimdi şöyle bir durum var. Bu tarihteki savaş gücüyle şimdiki savaş gücü bir değil ki.
Evet.
Hele Çin'in yaptığı hiçbir şey göstermeden sinsi bir planlar doğrultusunda yaptığını, yani bu insanların anlamasını anlatmamız gerekiyor. Burada herkese şey düşüyor yani. Korkutarak anlatmak bence en sıkıntılı durumu.
Hı hı.
Ama işte bir kere daha empati yapabilmelerini sağlamamız gerekiyor insanlara.
Hı. Valla şu an yani şaşkın durumdayız yani. Kime şikayet edeceğiz bu zulmü? Çin, İsrail'in yaptıklarını küresel çapta, uluslararası çapta bir işte bunu yargılayacak veya buna dur diyecek hiçbir şekilde bir güç, bir otoriter şey yok. Böyle devam ediyor. Bütün ne diyelim, bütün şeyler bir araya gelmiş, küfarlar mı diyelim, dinsizler mi diyelim, bir araya gelmiş, tek millet olmuş. Müslümanlar, nerede Müslüman varsa onlara üzerinden baskı yapıyor, zulüm ediyor. Bu şekilde bu dünyanın hali nereye gidecek de bilmiyoruz. Bu Bu nasıl çözülebilir bu zulüm? Nasıl yani ya bir şikayet edilebilecek bir kurum yok. Birleşmiş Milletler gibi hani şu anki dünya düzeninden bahsediyoruz ya hani öyle çok fazla şeyler var. Yani adını NATO koymuş, bilmem Birleşmiş Millet koymuş, bilmem o koymuş, bu koymuş. Ama bu tür zulümlerde, bu tür soykırımlarda, sistematik bu baskılarda hani bak bu şunu yapıyor, sen buna bir şey söylemeyecek misin diyebileceğimiz hiçbir organ, hiçbir şey yok. Bu sorunu nasıl ele alabileceğiz?
Şimdi şikayetleri yapıyoruz ilgili kurumlara. Rapor yayınlıyorlar. İhlalleri tespit ediyorlar. Ama nihayetinde kesin bir yaptırım yok.
yaptırım gücü olmuyor, değil mi?
Kesin maalesef ki şu anki dünya düzeninde yaptırımı olmadığı için de devletler artık bunu kendilerine güvence mi sağlıyor? Tam bilmiyoruz ama bunun yaptırımı olmadığı için bu durum böyle biraz daha devam edecek gibi. Bunun yolu da siyasetten geçiyor devletler arasındaki.
Siyasetten. Peki, teşekkür ederim. Şimdi yarın 10 Aralık Dünya İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin Dünya İnsan Hakları Günü, Evrensel Beyannamesi'nin de 75. Yıl dönümü. Yani elimizde olan senaryo bu olduğu için maalesef bugünü özetlemek gerekirse sizin son sözlerinizi alalım bugünle ilgili. Yani bir insan olarak, bir avukat olarak, bir Türk, bir Müslüman olarak yapılanları göz önünüze getirdiğinizde ne hissediyorsunuz? Yani insanlara, izleyicilerimize özellikle söylemek istediklerinizi alabilir miyiz?
Özellikle insan haklarından başlayalım. İnsan hakları yani kaybedilince büyük ihtimalle şu an dünya düzeninde anlaşılacak bir kavram olarak görülüyor.
Hı hı.
Ama insanların empati duygusuyla da bu duruma erişmesi lazım. Yani kendisini de haberlerden, basınlardan gördüğü olaylara empati kurarak ulaşması gerekiyor.
Hı. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Yarın yine farklı etkinliklerimiz olacak zaten. Yayınımız bu kadardı. Katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Kıymetli izleyicilerimiz, Sayın Avukat, Hukuk ve Fikir Platformu üyesi Sayın Avukat Mücahit Küçük Beyefendi ile yarınki işte 10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü Evrensel Beyannamesi'nin kabulünün 75.
İyi günler.
Yıl dönümü Bu her ne kadar hani sözde kalmış olsa da yine bir Müslüman olarak umut varız. Gerekse Filistin'de, gerekse Doğu Türkistan'daki bu acının, bu zulmün bir an önce, bir an evvel durmasını ümit ediyoruz. 2 milyar Müslümanın yaşadığı bir dünyada farklı coğrafyalardaki bir avuç Müslümana yönelik yapılan bu zulme elbette ki daha fazla süre sessiz kalınamaz. Allah Müslümanı merhametli yaratmıştır. Aslında esasında insanı merhametli yaratmıştır. Vicdanını kaybetmeyen, Sayın Mücahit Bey'in de söylediği gibi insanlığını, vicdanını kaybetmeyen insanlar mutlaka çıkacaktır ve bu zulüm durdurulacaktır diyerek hayırlı temennimizle bugünkü programımızı da burada noktalayalım. İnşallah yarın farklı konularda yine hafta sonu manşet haberler analiz programımız devam edecek. Ondan sonraki günlerde de aynı şekilde programlarımız devam edecek. Sizlerle yine farklı konularda bir araya gelmek için sabırsızlanıyoruz. Çünkü kıymetli izleyicilerimiz, inanın biz bütün gücümüzü sizden alıyoruz. Başka bir hiçbir şekilde bu fani dünyada Uygur Türkleri olsun, Filistinli Müslüman kardeşlerimiz olsun, yani Müslümanların hiçbir şekilde hamisi yok. Hiçbir şekilde destekçisi, yardımcısı yok bu fani dünyada. O yüzden bize gönül vermiş siz kıymetli izleyicilerimizle bu yolu, bu acıları, bu yolu beraber atlatacağız, yürüyeceğiz. Bu acıları, bu zulmü beraber bertaraf edeceğiz inşallah. Doğu Türkistanlıların sesinin daha büyük kitlelere ulaşılması için desteklerinizi istirham ederiz efendim. Sizlere hayırlı bir hafta sonu dilemekle beraber Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla.